Arkadaşlar merhabalar. Tiroid hormonları duyuyoruz. Eskiden çok bilinmezdi ama artık günümüzde tiroid yavaş çalışıyor, tiroid yavaş çalışıyormuş, adet olamıyormuş, yumurtlaması bozuluyormuş, kilo alıyormuş, veremiyormuş, zihnini toparlayamıyormuş. Hashimoto diye bir hastalık çıkmış. Eskiden pek adı duyulmazdı. Şimdi o kadar yaygın oldu ki neden bu kadar yaygınlık oldu? Kişilerin yaşam şekli, beslenmesi, uykusuzluklarıyla birlikte otoimmün süreç, yani kişinin kendi vücuduna saldırması halinde burada ilk etkilenen, en çok etkilenen, en hassas olan doku tiroid bezi. Tiroid bezine e, kömür madenindeki kanarya diyorlar. Eski zamanlar kömür madeni bin yedi yüz yıllardan beri var. E orada gaz arttı mı çıktı mı ölçecek bir cihaz yok. Kanaryayı kafesinde alıyorsun, iniyorsun aşağıya, takıyorsun o ışığını oraya. Kazar kazar kazarken pıt diye bir ses geldi. Kanarya pıt diye düşmüş. Ha, gaz arttı diye fırlayıp kaçıp gidiyorsun, kanaryayı feda ediyorsun. Buna tiroid bezi de insan vücudunda böyle bir doku. Bu otoimmün süreçten, zararlı süreçten en hızlı etkilenen organ. Peki bu etkilendiği zaman ne oluyor? Nelere göre test edeceğiz, nelere göre bakacağız? Bir kere rutinde yıl, yıllık yapılan kan tahlillerinde T S H, serbest T üç, serbest T dört değerlerine bakacaksınız. Burada hep atlanılan bir şey var. T S H, serbest T dört. İkisine bakılıyor. Oysa ki vücutta tiroidle ilgili yapılan tüm faydalı şeyler T üç hormonuyla yapılıyor. T dört hormonunun faydalı etkileri T üçe göre onda bir zayıf. Yani o kadar etki ettirtemiyor. Esas işi yapan T üç hormonu ve tiroid bezi yüzde doksan oranında T dört hormonu yapıyor. Mesela senin tiroidlerin yavaş çalışıyor, dışarıdan ilaç verildi, sabah aç karnına alıyorsun ya, onların hepsi T dört ilacı. Yani sen onu iş görür T üçe çevirmen gerekiyor vücudun. Her şey yolundaysa çevirebiliyorsun. Peki nereden anlayacağız T, T dördün tiroid bezinin ürettiği ya da dışarıdan alınan T dört hormonlarının işe yarayıp yaramadığını nereden anlayacağız? Kan tahlilinde T üç değeri T dörde göre iki nokta yedi oranındaysa, mesela senin T dört değerin bir, T üç değerin de iki nokta yedi iki nokta sekiz ise, oran böyle bir orandaysa büyük ihtimalle normal çalışıyordur. T S H'da iki buçuk bir buçuk bandındaysa iyi çalışıyordur tiroid bezin. Tiroid hormonları ne yapıyor vücutta? Tiroid hormonları vücutta vücudun işleyişiyle ilgili her şey yolunda mı? Enerji metabolizması, diğer işlevler, yani normal günlük rutininde vücut işlemesini sağlayan hormonlardır. Tiroid bozuldu. Tiroid yavaş çalışıyor. Vücut yavaş çalışmaya başladı. E senin o sıra yumurtlama dönemine yaklaşıyorsun.
Doğa vücudunu yavaş bir tempoda, rölantide, zayıf, tembel kullanan bir canlıya, kadına yumurtlama şansı verir mi? E verdi diyelim, gebe kaldın. E sen oturduğun yerde oturuyorsun, kalkıp bir şey yapamıyorsun ki, çocuğa nasıl bakacaksın deyip senin yumurtlamanı keser, durdurur. Yani o, o zaman ne olur? Adet düzensizliğin gelir, kilo alman gelir, başlar. Tiroid hormonları belirli bir düzende çalışması gerekiyor. Arabanın vitesiyle deviri uyumlu olması gerekiyor. Arabanın vitesi birinci vitesteyken devir dört binde araba bağırırsa olmaz. Tiroid hormonu böyle bir şey işte. T S H, T üç, T dört dengede olması gerekiyor. Ve lütfen serbest T üç değerlerinize de baktırınız. Bu değerlerdeki bu oranları yakalayınız. Tiroid hormonları senin kilo alman, kilo verememen, kalkıp yerinden bir şey yapasın gelmeyişi, hep uyuyup yatasın gelmesi, kabızlık şikayetleri, buralarda tiroidin yavaş çalışması söz konusudur. Tiroid yavaş çalıştığı zaman bunun nedeni tiroidin bir otoimmün durumu mu? Yani tiroid bezine karşı bir saldırı olmuş. Anti-T P O, antitiroglobulin antikorlarına bakılır. Tiroide karşı bir saldırı var mı? Burada benim gördüğüm şöyle durumlar var. Antitiroglobulin artmış. Artmış ama T S H iyi bir yerde, T üç, T dört iyi bir yerde. Kişinin de yaşamı güzel, çok bir sıkıntısı yok. Sende Hashimoto var. Abi Hashimoto varsa ahan da etkilenmemiş. Daha şimdi etkilenmemiş. Ama daha çok etkileyememeye başladığı zaman tiroid bezini parçaladığında çok fazla tiroid hormonu kana geçince ne olacak? Tam tersi hızlı tiroid çalışması olacak kısa bir süre. Ondan sonra da iyice bez yavaşlayacak, çok az hormon üretmeye başlayacak. T S H'ı da dört beş altı görüldüğü zaman tiroid ilacı verilecek. Bu ilk baştaki tiroide karşı bir saldırı var ama her şey yolunda, normal laboratuvarda senin yaşına. Buraya Hashimoto desek ne olacak? Yaptığı bir şey yok ki. Bu bazen yıllarca sürebilir. Hiç de senin tiroidini yavaşlatmayabilir. O yüzden buraya çekinmeyin. Kan tahlilinde selenyumu ölçtürün. Normalde çıkardı ama normalin alt sınırına yakın çıkarsa selenyum desteklensin. İyotun mesela düşükse iyot ya da haftada iki üç gün bir deniz ürünleri yemenin burada faydası var. Tiroid iyice yavaşlamış. Senin metabolizman yavaş. O zaman örneğin tirozin amino asitini destek olarak almak. Çünkü tiroid hormonunu tirozin amino asitinden yapıyoruz. Tirozin amino asidi aynı zamanda ilginç bir amino asit. Dopamin hormonunu da buradan yapıyoruz. Bak, biri vücudun işleyişini sağlayan tiroid hormonu, biri aktif, canlı, odaklı, konsantre, coşkuyu sağlayan dopamin hormonu. Tirozin amino asidinin buradaki önemi ortaya çıkar. Rutin biyokimya tahlillerinizi yaptırın. Onların içerisinde tiroid tahlilleri var. Tiroid tahlillerinizde T S H'ınız bir buçuk iki buçuk civarında olması optimum yer. İşte T dört T üç oransal yeriniz iki nokta yedi iki nokta sekiz civarında olması lazım.
Yani benim gördüğüm T üç değerleri iki nokta altının altında gelirse vücut biraz yavaşlamış oluyor. Burada desteklenebilir ama T S H dördü beşe geçtiyse tabii ki T dört şeklinde sabah kullanılan tiroid ilaçları kullanmak gerekiyor. Bu değerler normal. Senin de çok bir sıkıntın yok. Selenyumun düşüyorsa selenyumunu destekle. İyotun düşüyorsa iyotunu destekle ki tiroid iyi çalışmaya devam etsin.